Yıllarca ona baktık. Güzelliğine, kusursuzluğuna, imkansız gibi görünen varlığına hayran kaldık. Ama o içten içe çürüyen bir sistemin tam merkezindeydi. Bir gün estetik bir işlemle her şey değişti. Bedeni ona ihanet etti. Ruhunda açılan yara hiçbir reklam kampanyasının kapatamayacağı kadar derindi. Linda Evangelista bir zamanlar günde on bin dolardan az kazanmadığını söylerdi. Bugünse aynaya bakabilmek için terapi görüyor. Güzelliğiyle kazandığı hayatını yine güzelliğini korumak isterken kaybetti. Peki bu hikaye gerçekten bitti mi? Bu olay gerçekliğin sert yüzüyle tanışan bir moda masalının trajik sonu mu? Linda Evangelista on Mayıs bin dokuz yüz altmış beşte Kanada'nın Ontario eyaletinde sıkı kurallarla büyüyen Katolik bir işçi sınıfı ailesinin güzeller güzeli çocuğu olarak dünyaya geldi. Annesi Marisa muhasebeci olarak çalışıyor. Babası Tom Evangelista ise General Motors'ta işçiydi. Aile bin dokuz yüz elli yedi yılında İtalya'dan Kanada'ya göç etmişti. Linda üç çocuklu ailenin ortanca evladıydı. Henüz on iki yaşındayken bir modellik okulunda kişisel gelişim kursuna katıldı. Burada duruş, protokol ve temel görgü kuralları üzerine eğitim aldı. Eğitmenleri onun modellik kursuna devam etmesini önerdi. Lise eğitimini Denis Morris Katolik Lisesi'nde tamamladı. Genç yaşlarda yerel modellik ajanslarında çalışmaya başladı. bin dokuz yüz seksen bir yılında on altı yaşındayken Miss Teen Niagara güzellik yarışmasına katıldı. Yarışmayı kazanamadı. Ancak Elite Model Management Ajansı'ndan bir temsilcinin dikkatini çekti. Aynı yıl ilk büyük deneyimi için Japonya'ya gitti. Fakat burada bir çekim sırasında çıplak poz vermesi istenince sınırlarının zorlandığını fark etti. Bu olay Evangelista'yı modellikten tamamen soğuttu. Kanada'ya dönerek bu sektöre ara verdi. İki yıl boyunca geri adım atmayı tercih etti. Ancak zamanla yaşadığı deneyimi değerlendirdi ve modelliğe yeniden başlama kararı aldı. bin dokuz yüz seksen dört yılında Elite Model Management'la sözleşme imzalayan Linda, kariyerine yön verecek büyük bir adım attı. Ardından New York'a taşındı. Burada John Casablancas'la tanıştı. Ajans onu ünlü model Juan Severans'a benzetti. Daha sonra Elite Ajansı Evangelista'yı Paris'e gönderdi. Henüz on dokuz yaşındaydı ve yüksek modanın uluslararası arenasına adım attı. İlk büyük dergi kapağını Kasım bin dokuz yüz seksen dörtte Elle Official'la yaptı. Bu başlangıç onun küresel bir fenomen olacağının habercisiydi. Vogue, Harper's Bazaar, Elle, Maria Claire, Cosmopolitan, Glamour, Time, Interview ve Rolling Stone dahil olmak üzere birçok prestijli yayın onun fotoğraflarına yer verdi. Toplamda yedi yüzden fazla dergi kapağında boy gösterdi. Bu sayı onu moda dünyasının en çok aranan yüzlerinden biri haline getirdi. bin dokuz yüz seksen beşte Chanel'in yaratıcı direktörü Karl Lagerfeld'le çalışmaya başladı. Lagerfeld onun profesyonelliği için dünyada onun kadar profesyonel başka bir model yok sözlerini sarf etti. Kısa sürede Karl Lagerfeld'in ilham kaynağına dönüştü.
Aynı dönemde ajansı Piero Piazzi'nin yönlendirmesiyle Gianni Versace'in defilesine çıktı. Böylece yalnızca editoryal çekimlerle değil, podyumla da bütünleşmiş oldu. bin dokuz yüz seksen yedide ilk Versace reklam kampanyasında yer aldı. Ardından Valentino, Dolce Gabbana, Ralph Lauren, Giorgio Armani, Calvin Klein, Donna Karan, Jean Paul, Oscar de la Renta ve Saint Laurent gibi dönemin en güçlü moda evleriyle çalıştı. Sadece moda markaları değil, Evangelista birçok büyük ticari kampanyada da yer aldı. Visa, American Express, Pizza Hut, Elizabeth Arden ve De Beers gibi uluslararası şirketlerin yüzü oldu. Bu yönüyle modelliği yalnızca podyumla sınırlı görmeyen yeni nesil bir temsilci haline geldi. bin dokuz yüz seksen altı yılında fotoğrafçı Steven Meisel'la tanıştı. Bu tanışma profesyonel bir işbirliğinin yanı sıra derin bir dostluğun da başlangıcıydı. Meisel'la birlikte sayısız projeye imza attılar. Evangelista onun için yalnızca bir model değil, aynı zamanda ilham perisi haline geldi. bin dokuz yüz seksen yedi itibarıyla Evangelista, efsanevi fotoğrafçı Richard Avedon'ın Revlon için yürüttüğü dünyanın en unutulmaz kadınları kampanyasında yer aldı. Bu projeyle birlikte hem reklam dünyasında hem de popüler kültürde yerini daha da sağlamlaştırdı. Dünyaca ünlü fotoğrafçılar tarafından yüzlerce kez fotoğraflandı. bin dokuz yüz seksen sekiz sonbaharında fotoğrafçı Peter Lindbergh'in yönlendirmesiyle Evangelista kısa saç kesimiyle radikal bir değişime gitti. Ona iddialı bir model uygulandı. Ertesi gün Lindbergh'in objektifine poz verdiği ve beyaz gömlek fotoğrafı olarak ikonikleşen kare ortaya çıktı. Ancak bu kesim ilk etapta moda dünyasında tepkiyle karşılandı. Evangelista on altı defileden çıkarıldı. Fakat birkaç ay içinde bu görünüm yeni bir akım haline geldi. The Linda olarak adlandırılan kesim kısa sürede sezonun saç trendi oldu ve aynı adla bir peruk piyasaya sürüldü. Evangelista bin dokuz yüz seksenlerin sonu ve doksanların başında zirveye çıkan süpermodel kavramının beş temel isminden biri haline geldi. Artık sadece moda dünyasında değil, küresel popüler kültürde de yer ediniyordu. Naomi Campbell ve Christy Turlington'la oluşturduğu üçlü, dönemin en etkili model birlikteliği olarak tarihe geçti. bin dokuz yüz doksan Ocak ayında British Vogue kapağında Cindy Crawford ve Tatiana Patitz'le birlikte yer alarak yeni çağın yüzü oldu. Bu kapak süpermodel çağının simgesi haline geldi. Aynı yıl Evangelista People dergisi tarafından dünyanın en güzel elli insanından biri seçildi. Linda'nın Vogue'un Ekim bin dokuz yüz doksan sayısında yer alan "Günde on bin dolardan az bir ücretle çalışmıyoruz" sözü modellik tarihine kazındı. Bu cümle zaman içinde modanın seyrini ve şeklini değiştirdi. Yine bin dokuz yüz doksanda saçlarını platin sarısına, birkaç ay sonra ise parlak kırmızıya boyayarak her seferinde moda gündemini değiştirdi. Sürekli görünüm değiştirme kabiliyeti ona moda dünyasının bukalemun unvanını kazandırdı.
Sophia Loren, Ava Gardner ve Elizabeth Taylor gibi efsanelerle kıyaslandı. bin dokuz yüz doksan birde bir defilede yürümesi için yirmi bin dolar aldığı söylentisi yayıldı. Bu rakam o döneme göre rekor sayılırdı. Model Tyson Beckford'a göre Linda, modellerin sektörde daha fazla ücret talep edilmesinde öncü bir figürdü. Aynı yıl Anna Sui'nin ilk defilesine katılmak için ücret almadan yalnızca kıyafet karşılığında podyuma çıktı. Ardından Roma'da Valentino'nun otuzuncu yıl galasına katıldı. Eylül ayında Time dergisi süper modelleri kapak yaptı. Bir ay sonra Vogue dergisine yazan moda eleştirmeni Suzy Menkes, Linda'yı dünyanın yıldız modeli olarak tanımladı. bin dokuz yüz doksan bir yılında Models The Film belgeselinde yer aldı. M T V'nin House of Style programının Paris bölümü tamamen ona ayrıldı. Aynı yılın sonbaharında ve bin dokuz yüz doksan iki boyunca Kenner markasının Times Meydanı'nda yürüttüğü reklam kampanyasında yer aldı. Bu kampanya AIDS farkındalığı yaratmayı amaçlıyordu. En çok konuşulan pano, Linda'yı yaşlı Sicilyalı kadınlarla birlikte otururken gösteren afişti. Bu görüntü hem tepki hem övgü aldı. Sınırlı sayıda baskısı AIDS karşıtı yardım kampanyasında bin dolara satıldı. International Center of Photography tarafından tüm zamanların en önemli yirmi moda fotoğrafından biri seçildi. Markanın C E O'su Zimmerman, Linda hakkında şu cümleyi kurdu. O bizim Michael Jordan'ımızdı. En iyi yıldızı arıyorduk. O açık ara bir numaraydı. bin dokuz yüz doksan iki Nisan'ında Linda, Vogue dergisinin yüzüncü yıl özel sayısının kapağında yer aldı. Bu özel sayı hala derginin en çok satan sayısı olma özelliğini koruyor. Aynı yıl George Michael'ın Too Funky klibinde rol aldı ve burada kendi modellik personasının parodisini yaptı. Temmuz bin dokuz yüz doksan ikide Kanada'nın yüz yirmi beşinci kuruluş yılına ithafen yayınlanan Flair dergisi kapağında yer aldı. Moda dünyasında ince kaş akımını başlatan isimlerden biri olarak anıldı. Bu trend bin dokuz yüz doksan iki sonbaharında ortaya çıkan neo hippie tarzıyla örtüştü. bin dokuz yüz doksan ikinin sonlarına doğru Linda'nın adı RuPaul'un You Better Rock şarkısıyla popüler kültürde de ölümsüzleşti. Artık sadece bir model değil, bir çağın sembolüydü. bin dokuz yüz doksan üç yılında Linda, Claudia Schiffer'la birlikte Avustralya'ya beş günlük bir turneye çıktı. Bu turne basın toplantıları, televizyon yayınları ve defileler içeren büyük bir medya organizasyonuydu. Her adımı manşetlere taşındı ve bu etkinlik onun küresel düzeydeki yıldızlığını pekiştirdi. Aynı yıl Prêt-à-Porter adlı moda temalı uzun metrajlı filmde yer aldı. bin dokuz yüz doksan beş yılında saç stilisti Garen, Linda'nın görünümünü yine tamamen yenileyerek ona bin dokuz yüz altmışların modern asimetrik bob tarzını kazandırdı. Bu imaj değişikliği onun modadaki dönüşüm gücünü bir kez daha ortaya koydu. Aynı yıl Thierry Mugler'ın yirminci yıl dönümü defilesinde podyuma çıkarak dönemin en prestijli etkinliklerinden birinde yer aldı. Moda dünyasında sadece yüzü ve fiziğiyle değil, aynı zamanda pazarlama değeriyle de dikkat çeken Linda, beş milyon dolarlık bir sponsorluk anlaşması yaptı. Bu dönemin modelleri arasında ender görülen büyüklükte bir ticari başarıydı. Yine aynı yıl Catwalk isimli başka bir moda belgeselinde yer aldı. bin dokuz yüz doksan yedide Londra merkezli kozmetik firması Yardley ile sekiz milyon dolarlık bir anlaşmaya imza attı.
bin dokuz yüz doksan sekiz yılına gelindiğinde Linda artık model olarak zirveye ulaşmış ve rolünü fazlasıyla oynamıştı. Bu sebepten ötürü modelliği bırakmaya karar verdi. Işıklı sahnelerin ardından Fransız Rivierası'na yerleşerek daha sakin bir hayata yöneldi. Önündeki iki yılı kalabalıktan uzak, özel bir inziva içinde geçirmeyi tercih etti. bin dokuz yüz doksan sekizde inzivaya çekilen Linda, iki bin bir yılında güçlü bir dönüş yaptı. Vogue dergisinin Eylül ayında kapak modeli olarak yer aldı. Bu dönüş moda dünyasında büyük yankı uyandırdı. Aynı yıl Kürk kampanyasında yer aldı. iki bin üçte Dolce Gabbana defilelerinde podyuma çıktı. iki bin dört yılında Nars Kozmetik ve Fendi reklam kampanyalarının yüzü oldu. iki bin altıda Christine McMenemy ile birlikte Vogue, The Illustrated History of World's Most Famous Fashion Magazine kitabının kapağında yer aldı. Ağustos sayısında Vogue kapağında boy göstermesi uzun bir aradan sonra dergiye kapak olan ilk model olması bakımından dikkat çekiciydi. iki bin yedi yılında ise son podyum yürüyüşünü gerçekleştirdi. Aynı yıl L'Oréal Paris'le çok yıllık bir marka elçiliği sözleşmesi imzaladı. iki bin on ikide Chanel'in gözlük kampanyasında yer aldı. Aynı yıl üç yıl aradan sonra Vogue İtalya'nın kapağında görüldü. Yıl sonunda Fashion dergisinin otuz beşinci yıl kapağında yer aldı. Kasım iki bin on altıda cilt bakım markası Erase Skincare'ın kreatif direktörü ve başkan yardımcısı oldu. Eylül iki bin yirmi üçte Apple T V'de yayınlanan Süper Modeller isimli dört bölümlük belgeselde yer aldı. Linda Evangelista'nın özel yaşamı da kariyeri kadar dikkat çekici oldu. bin dokuz yüz seksen yedi yılında Elite Model Management'ın Paris ofisinin başkanı Gerald Mary ile evlendi. Ancak bu evlilik uzun süreli olmadı ve çift bin dokuz yüz doksan üç yılında resmen boşandı. Boşanmadan bir yıl önce Barney's New York için düzenlenen bir fotoğraf çekiminde oyuncu Kyle MacLachlan'la tanıştı. bin dokuz yüz doksan beşte nişanlandılar. Ancak ilişkisi bin dokuz yüz doksan sekiz yılında sona erdi. Sonrasında Fransız milli kalecilerinden Fabien Barthez'le bir birliktelik yaşadı. Linda bu ilişkiden hamile kaldı. Ancak hamileliğin altıncı ayında düşük yaptı. iki bin yılında ise ayrıldılar. iki bin birde kısa süreli bir barışma yaşansa da çift iki bin iki yılında ilişkilerini kalıcı olarak sonlandırdı. Linda'nın özel hayatındaki en çok konuşulan konulardan biri ise iki bin altı yılında doğan oğlu ve onun babası ile ilgili yaşanan süreçti. Ekim iki bin altıda doğum yapmasına rağmen çocuğun babasının kimliğini açıklamayı reddetti. Bu gizlilik kamuoyunda birçok spekülasyona neden oldu. Aynı dönemde Vogue dergisinin Ağustos sayısının kapağında hamile haliyle yer aldı. Ancak iki bin on bir yılına gelindiğinde Linda mahkeme belgeleriyle oğlunun babasının Fransız milyarder François Henri Pinault olduğunu açıkladı. İkili iki bin beş sonuyla iki bin altı başı arasında yalnızca dört ay süren kısa bir ilişki yaşamıştı. Pinault daha önce ünlü oyuncu Salma Hayek'le evlendi.
Bu evlilikten bir çocuk sahibi oldu. Haziran iki bin on birde Evangelista, Manhattan Aile Mahkemesi'ne başvurarak oğlunun Pinault tarafından desteklenmediğini ileri sürdü. bir Ağustos iki bin on birde açtığı davada çocuğu için aylık kırk altı bin dolarlık nafaka talep etti. Bu tutar kabul edilmesi halinde Amerikan Aile Mahkemeleri tarihindeki en yüksek çocuk destek ödemesi olacaktı. üç Mayıs iki bin on ikide dava başladı ve duruşmalarda hem Evangelista hem de Pinault ifade verdi. Linda'nın avukatı Pinault'un bugüne dek hiçbir maddi ya da manevi katkıda bulunmadığını savundu. Tüm dünyanın gözü önünde süren dava yalnızca birkaç gün sonra yedi Mayıs iki bin on iki tarihinde tarafların mahkeme dışında anlaşmasıyla sona erdi. Linda Evangelista doksanların en çok kazanan, en çok konuşulan, en çok taklit edilen süper modellerinden biriydi. Adı Muhteşem Altılı'nın bir parçası olarak Cindy Crawford, Naomi Campbell ve Christy Turlington gibi ikonlarla birlikte anılıyordu. Bir dönemin zirvesinde duran bu kadın, lüks markaların göz bebeği, podyumların aranan yüzü, reklam kampanyalarının değişmeyen ismiydi. Ve sonra her şey bir güzellik vaadiyle yerle bir oldu. iki bin on beş yılında fiziksel formunu korumak ve birkaç bölgedeki inatçı yağlardan kurtulmak amacıyla CoolSculpting adlı bir yağ dondurma prosedürüne girdi. Medyada dönen reklamlar büyüleyici bir güzellik vaat ederken prosedürün risksiz olduğu algısını yaratıyordu. Linda da bu illüzyona kapıldı. Aynada gördüğün kendin seni mutlu ediyor mu diyorlardı reklamlarda ve sanki bu cümle doğrudan ona fısıldanıyordu. Ancak sonuç kelimenin tam anlamıyla bir felaketti. Bedeni bu operasyona geri döndürülemez bir şekilde ters tepki verdi. Yağ hücreleri küçülmek yerine büyüdü. İşlem gören bölgelerse deforme olmaya başladı. Uylukları, karnı, göğüs çevresi. Küçültmeyi hedeflediği her yer grotesk bir biçimde şişmeye, sertleşmeye ve zamanla hissizleşmeye başladı. Evangelista kendi bedenine yabancılaştığını söyledi. Bu değişim sadece fiziksel değil, aynı zamanda ruhunun en derinlerine kadar uzanan bir yıkımın habercisiydi. İki kez düzeltici ameliyat geçirdi. Ağrı, fiziksel sınırlamalar ve hayal kırıklığıyla dolu bir süreçti. Ancak ne yaptıysa sonuç değişmedi. Aynalara bakamaz hale geldi. Röportajlarında kendimden tiksindim diyordu. Kendimi görmek istemedim. Çünkü artık ben gibi görünmüyordum. Aynalara küstüm, bambaşka biri oldum. Kimse yüzüme dahi bakmıyor. Hem utanıyor, hem sıkılıyor, hem de yerle bir oluyorum diyecekti. Moda dünyasının her döneme damga vuran yüzü artık kendi yüzünden utanıyordu. Yıllarca dış görünüşüyle milyonlarca dolarlık anlaşmalara imza atmış bir kadın kendi bedenine bakamaz hale gelmişti. Dış dünyayla tüm bağlarını kopardı. İş teklifleri kesildi. Kamera karşısına geçemedi. Podyumlar, kampanyalar, kapaklar hepsi sona erdi. Tüm bunlar artık sadece geçmişin birer hatırasına dönüşmüştü. Kariyeri durmuştu. Geliri sıfıra inmişti. Ve belki de en yıkıcısı özgüveni tamamen çökmüştü. Linda yaşadığı bu travmanın ardından uzun süre sessiz kaldı. Medyada yoktu. Etkinliklerde, podyumlarda, ekranlarda görünmedi. Sessizliğini iki bin yirmi birin Eylül ayında bozdu. dokuz yüz bini aşkın takipçisinin olduğu Instagram hesabında yaptığı açıklamada medyanın deyimiyle tanınmaz hale geldim dedi.
ve neden yıllardır hiçbir yerde olmadığını ilk kez açıkça anlattı. Estetik uygulamayı gerçekleştiren şirkete karşı elli milyon dolarlık bir dava açtı. Suçlamalar ağırdı. Duygusal yıkım, kalıcı fiziksel deformasyon, iş gücü kaybı ve gelir eksikliği. Linda'nın açtığı bu dava yalnızca kişisel bir mücadele değil, aynı zamanda güzellik endüstrisinin karanlık tarafına açılmış cesur bir kapıydı. Mahkeme süreci iki bin yirmi iki Temmuz'unda tarafların anlaşmasıyla son buldu. Ancak dava kapanmış olsa da Linda'nın içindeki yaralar hala kapanmamıştı. O süreçten sonra katıldığı röportajlarda açıkça konuştu. Aynaya bakabilmek için terapi alıyorum ama hala bakamıyorum. Kendimi sevmeye çalışıyorum ama hiç kolay değil. Çünkü artık ben ben değilim demişti. Güzellik takıntısının getirdiği bu trajedi bir zamanların tanrıça gibi yüceltilen figürünü sıradan, kırılgan ve acı çeken bir kadına dönüştürmüştü. Dolgularını eritti, yüzünü sadeleştirdi ama botoks enjeksiyonlarına devam etti. Çünkü yapmazsam bu bedeni, bu yüzü artık hiç tanıyamayacağım dedi. Linda Evangelista hayatı boyunca fiziksel görünümüyle zirveye çıkmış bir kadındı. Ama şimdi o görünüm yüzünden bütün hayatı yerle bir olmuştu. Kamuoyuna şu açıklamayı yapmıştı. Eğer bu işlemin sonucu geçim kaynağımı kaybetmek, depresyona girmek ve kendimden nefret etmek olduğunu bilseydim asla bu riski almazdım. Linda estetik felaketin ardından bir başka sessiz savaş daha veriyordu. Işıkların dışında, kameraların uzağında sadece çok az kişinin bildiği bir gerçekle yaşıyordu. Meme kanseri. iki bin on sekiz yılında yapılan rutin bir memografi sırasında doktorlar göğsünde bir kitle tespit etti. İncelemeler sonunda Linda'ya meme kanseri teşhisi konuldu. Medyaya yansıyan pozların aksine perde arkasında bir ölüm kalım savaşı veriyordu. Hiç tereddüt etmedi. Hayatta kalmak için en radikal kararı aldı. Çift mastektomi ve şöyle demişti. Hayatım boyunca bu savaşa hazır olduğumu sanıyordum. Meme kanserinin beni öldürmeyeceğini düşünüyordum ama yanılmışım. Bunları söylediğinde sadece bedeni değil ruhu da savaşmaya hazırlanmıştı. Dışarıdan güçlü görünüyordu ama içinde taşıması ağır bir yalnızlık vardı. Bu teşhisi uzun süre kimseyle paylaşmadı. Sadece bir avuç insan biliyordu. Bir gün anlatırım diyordu kendine. Linda operasyonun ardından sessizliğini korumaya devam etti. Ancak iki bin yirmi ikide ikinci bir şok yaşadı. Göğsünde yeni bir kitle belirdi. Bu kez teşhis pektoral kas kanseriydi. Öncekinden daha derin, daha sinsi bir düşmandı. Tedavi için kemoterapi ve radyoterapi almaya başladı. Vücudu bir kez daha savaş alanına döndü. Savaşırken kendisine tek bir talimat verdi. Güzel görünmesini istemiyorum. Kazımanızı istiyorum. Gerekirse göğsümde bir delik açın. Bu hastalıktan dolayı ölmek istemiyorum. Bu cümle bir süper modelin aynaya takma takıntısını çoktan geride bıraktığının ilanıydı. Hayatta kalmak estetikten çok daha önemliydi. Hayatına dair gerçekleri ilk defa Apple T V'de yayınlanan Süpermodeller isimli belgeselde açıkladı ve şunları söyledi. Durumum için ne iyi ne de kötü diyebilirim. Bir ayağım mezarda ama yine de kutlama modundayım. Linda artık sadece bir süper model değil, bir hayatta kalandı. Ölümün gölgesinde yaşadığı yılların ardından fiziksel deformasyonlarıyla ve yeniden nüksetmiş bir hastalıkla yüzleşmiş güçlü bir kadındı. Kendini aynalardan kaçırdığı yılların ardından şimdi tüm açıklığıyla kendi hikayesini anlatmaya odaklandı. Linda'nın hayatındaki her şey bir estetik hatayla yıkıldı. Ardından kanser teşhisiyle bir kez daha sarsıldı. Yıllar boyunca fiziksel acılar, ruhsal çöküşler ve derin bir yalnızlık içinde kayboldu. Fakat o hiçbir zaman tamamen pes etmedi. Parıltılı vitrinlerin ardındaki kırılgan bedenin ve yaralı ruhun sembolü oldu. Bugün yıllar süren sessizlikten sonra yeniden konuşuyor. Deformasyonlarını saklamıyor, kırgınlıklarını inkar etmiyor, kendiyle yüzleşiyor. Aynaya korkmadan bakabilmek için yeniden kendini inşa ediyor. Ve onun hikayesi bir kadının tüm benliğiyle verdiği hayatta kalma mücadelesiydi. Ve o hikaye suskunluğun içinden gelen en gür sesle yankılanıyor.